Acaba beden orada bir şey olmalı.
Geri mi?
Acaba beden? Baba hadi lan.
Hadi sen yolu takip et. Önden önden bana rehberlik et hadi.
Tabii.
Hadi gidelim.
Yürü.
Gidelim, ben arkandayım. Nereye gidiyor bu yol ya? Çok değişik bir yolmuş bu.
Hayır. Yanlış çıktı çok çimenlerin ortasından bir tane de baba çıkmasın. Tamam.
Yol bitiyor bence. Dikkat et orada. Oh.
Bak burada ciddi bir tapu var.
Evet.
Abi
Geri dönelim. Gel babaanneyle dedenin yanına dönelim.
burada, burada yol bitiyor. Burada yol bitiyor.
Evet.
Bak. Şu caddeye çıkacağız. Hı hı.
Burası
Hı hı.
arkadan gidelim, babaanneyle dedeyi korkutalım hadi.
Burası iyi bir çıtası.
Hadi çıkabilirsin. Güveniyorum sana.
Baba, bak sen de sen de ben de diyorum. Sen atsan, sen atsaydın.
Hayır.
Ben de diyorum.
Hayır gel.
Ben atlarım bu. Atla, atlayı. Tut, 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 etmemiş. Evet.
Bence aynı yolu takip edip geri dönelim. Buradan gidemeyiz. Hayır, burası çok tehlikeli.
Evet.
Orada dereye düşebiliriz. Oradan gidelim. Şş, sessiz. Saklan.
Ay.
Çok dikkatli ol.
Bu bir çeşit doğdum. Ama tatlı olalım.
Tamam.
Ne demiş?
Hayır, babaanneyle dede bizi bekliyor.
Dikkatli. Bastığın yere dikkat et.
Hiç olmadı.
Tamam. Çok dikkatli olmalısın. Yoksa görevimiz başarısız olur.
Zaten bir çift balığı yakaladı vallahi.
Hadi gidelim. Tamam, önemli değil. Arada bir böyle şeyler olur gizli görevlerde. Hayır, hayır.
Beni bırak baba. Ya sen ben bir tane bir için benim dikkatimi dağıtmadım. Dikkatlice yürü. Tamam. Bu da basıyorum.
Önüne bak. Tehlikeli o işler. Ay çıldım vay. Hadi şimdi. Bir de çimende yuvarlansan ne güzel otlar.